yedi Eylül İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. bir numaralı İzbandot Cuma Akkılıç idaresinde beş Eylül'de çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüz kırk nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu bir numaralı İzbandot'un. iki numaralı Gürkan Bey Muhammed Burhan Öncel idaresinde altı Eylül'de yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. üç numaralı Hilal Zamanı Ankara'da çalıştı. Osman Açar idaresinde beş Eylül'de çalışan safkanın altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi yedi oldu. dört numaralı Tatar Necmiye Harun Gürgen idaresinde çalıştı. beş Eylül'deki çalışmasında dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu Tatar Necmiye'nin. beş numaralı Kıvırcık Mehmet Yasin Akkoyun idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz kırk üç nokta iki, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu Kıvırcık Mehmet'in. altı numaralı Doğu'nun oğlu Sinan Akşın idaresinde çalıştı. beş Eylül'deki çalışmasında sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu Doğu'nun oğlunun. bir numaralı Serberus Murat Akalın idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. üç numaralı Matt Murdock Tuncay Altunkılıç idaresinde bir Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu bu çalışmada Matt Murdock'ın. dört numarada Olorfo Yasin Akkoyun idaresinde çalıştı. beş Eylül'de sahaya çıkan safkanın altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı oldu. beş numaralı Pekala Müslüm Baydan idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu beş numaralı Pekala'nın. yedi numaralı Medit Brown Ahmet Efekan Elmas idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz kırk, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu.
sekiz numaralı Prenses Ada Necati Darçın idaresinde çalıştı. beş Eylül'de çalışan safkanın altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. bir numaralı Battle Cat Gökhan Kalın idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bini bir sıfır beş buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu bu çalışmada Battle Cat'in. iki numaralı Baba Merdo Oktay Kızıldaş idaresinde altı Eylül'de çalıştı. Yaptığı kenterle koşuya olan hazırlığını tamamladı iki numaralı Baba Merdo. üç numaralı Seleni Gökhan Kalın idaresinde beş Eylül'de çıktı sahaya. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört oldu bu çalışmada. dört numaralı Extra Yaman Harun Gürgen idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu bu çalışmada. beş numaralı Globetrotter Halil Gün idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz kırk, dört yüz yirmi beş oldu. altı numaralı Kamboçyalı Feyzullah Avcı idaresinde iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. yedi numaralı Tory Eager içteki safkan, Primavera ise dıştaki. Necati Darçın idaresinde iki Eylül'de iç pistte çalışan Tory Eager, binini bir sıfır iki buçuk, dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz yaptı. bir numaralı Blue Thunder Gökhan İrem Bodur idaresinde otuz bir Ağustos'ta çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. iki numaralı Bianco Murat Akalın idaresinde altı Eylül'de yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. üç numaralı Kara Mehmet Necati Darçın idaresinde çalıştı. beş Eylül'de çalışan safkanın altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. dört numaralı Cool Image Rahmi Can Polat idaresinde beş Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüz yirmi beş oldu.
yedi numaralı Galvatron Halil Gün idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı Galvatron. dokuz numaralı The Rebel Knight Murat Akalın idaresinde beş Eylül'de yaptığı sprintle koşuya hazırlandı. dört yüzü yirmi beş oldu sprintinde The Rebel Knight'ın. bir numaralı Master Chef Hikmet Tunç idaresinde çalıştı. bir Eylül'deki çalışmasında altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüzü yirmi dört oldu. iki numaralı Time İbrahim Sefa Söğüt idaresinde iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüzünü elli altı nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Time. üç numaralı Bird Rose Feyzullah Avcı idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüzü yirmi dört oldu bu çalışmada Bird Rose'un. dört numaralı Crime Machine Melih Tezel idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bini bir sıfır üç, dört yüzü yirmi beş oldu bu çalışmada Crime Machine'in. beş numaralı Menace Ahmet Efekan Elmas idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu bu çalışmada. altı numaralı Glory Box Mehmet Gönültaş idaresinde bir Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu bu çalışmada altı numaralı Glory Box'ın. yedi numaralı Minginio Oktay Kızıltaş idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi beş oldu bu çalışmada. sekiz numaralı Kabipa Necati Darçın idaresinde iki Eylül'de çalıştı. Yaptığı çalışmada bin dört yüzü bir otuz altı, bini bir sıfır altı buçuk, dört yüzü yirmi beş oldu. dokuz numaralı Meşhur Samurai Efe Akpınar idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bini bir sıfır üç, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. on numaralı Newcomer Mehmet Göksu idaresinde otuz bir Ağustos'ta çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu.
on bir numaralı Honey Paradise Selçuk Ay Yıldız idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bini bir sıfır üç buçuk, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu bu çalışmada Honey Paradise'ın. on iki numaralı Lady Astoria Mert Uyar idaresinde iki Eylül'de çalıştı. Yaptığı çalışmada bin iki yüzü bir on sekiz nokta dört, bini bir sıfır dört nokta dört, dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. iki numaralı Taçsız Kral Müslüm Baydan idaresinde altı Eylül'de yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. üç numaralı Tunç Siperi Cem Altun idaresinde Bursa'da hazırlandı. bir Eylül'de yaptığı sprintte dört yüzü yirmi yedi nokta yedi, iki yüzü on üç buçuk oldu Tunç Siperi'nin. altı numaralı İstanbul Muhafızı Oktay Kızıldaş idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. sekiz numaralı Yalı Efes'i Burak Koçoğulları idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi oldu bu çalışmada Yalı Efes'inin. bir numaralı King Ironside İbrahim Sefa Söğüt idaresinde otuz bir Ağustos'ta çalıştı. altı yüz otuz dokuz, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. iki numaralı Kolsuzoğlu Feyzullah Avcı idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bini bir sıfır beş nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu Kolsuzoğlu'nun. üç numaralı Land Rover Sinan Akşin idaresinde bir Eylül'de çalıştı. altı yüzünü kırk nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi yaptı Land Rover. dört numaralı Run to Glory Yasin Akkoyun idaresinde beş Eylül'de çalıştı. sekiz yüzü elli, dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu Run to Glory'nin. beş numaralı Saver Boy Murat Durmuş idaresinde iki Eylül'de çalıştı. Saver Boy dıştaki safkan, Osiris ise içteki. bin iki yüzü bir on sekiz, bini bir sıfır üç nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu bu çalışmada Saver Boy'un. altı numaralı Valuable arkadaki safkan, Cevo ise öndeki. Savaş Erduman idaresinde iki Eylül'de çalışan Valuable binini bir sıfır altı, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı.
yedi numaralı Brillante İbrahim Sefa Söğüt idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Just Power Seyhan Demir idaresinde beş Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli, dört yüz yirmi beş oldu bu çalışmada. bir numaralı Acartay Hüseyin Topsakal idaresinde çalıştı. beş Eylül'deki çalışmasında altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi üç oldu. iki numaralı Can Yoldaşım Gökay Kabapalamut idaresinde dört Eylül'de çalıştı. binini bir sıfır beş, dört yüzünü yirmi altı yaptı Can Yoldaşım. üç numaralı Encanto Hüseyin Topsakal idaresinde çalıştı. beş Eylül'de sahaya çıkan safkanın altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Hippie Winner Hüseyin Şimşek idaresinde çalıştı. beş Eylül'deki çalışmasında sekiz yüzünü kırk dokuz buçuk, dört yüzünü yirmi beş nokta üç yaptı Hippie Winner. yedi numaralı Murat Murat Ok idaresinde çalıştı. beş Eylül'de çalışan safkanın altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. sekiz numaralı Hohol Mustafa Balık idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bin dört yüzü bir otuz dört, bini bir sıfır dört nokta yedi, dört yüzü yirmi beş oldu bu çalışmada. dokuz numaralı Revenant Feyzullah Avcı idaresinde iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta üç, dört yüz yirmi beş buçuk oldu bu çalışmada. bir numaralı Duygu Deniz'im Mertcan Akın idaresinde iki Eylül'de çalıştı. bini bir sıfır dokuz nokta altı, dört yüz yirmi yedi oldu bu çalışmada Duygu Deniz'imin. iki numaralı Kral Taçı dıştaki safkan Arslan Turbo'ysa içteki Mehmet Göksu idaresinde çalışan Kral Taçı otuz bir Ağustos'ta yaptığı çalışmada altı yüzünü kırk bir nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi yaptı. dört numaralı Baş Kısrak Burak Koçoğulları idaresinde altı Eylül'de yaptığı Kenterle koşuya hazırlandı.
yedi numaralı Ruze Oktay Kızıldaş idaresinde otuz bir Ağustos'ta çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu bu çalışmada Ruze'nin. sekiz numaralı Mistral Enes Üstün idaresinde beş Eylül'de çalıştı. altı yüzünü kırk dört nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört yaptı Safkan. on bir numaralı Çam Önü Hatun'u Erhan Ok idaresinde çalıştı. otuz bir Ağustos'ta çalışan Safkan'ın altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. on üç numaralı Sahra'nın Gülü Mustafa Demirci idaresinde altı Eylül'de yaptı. Kenter'le koşuya hazırlandı. on dört numaralı Trezor Hüseyin Şimşek idaresinde beş Eylül'de yaptı. Sprintle koşuya hazırlandı. dört yüzü otuz nokta sekiz oldu. on altı numaralı Dibas'ın İsmail Gün idaresinde altı Eylül'de yaptığı Kenter'le yarışa olan hazırlığını tamamladı. on yedi numaralı İbişah Orhan Bozyel idaresinde altı Eylül'de yaptığı sprintle koşuya hazırlandı. dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu on yedi numaralı İbişah'ın. Değerli izleyenler, yedi Eylül İzmir yarışları için hazırladığımız idman pistini izlediniz.